Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sahile geldim.
Tamam anneciğim.
Oynayacağım.
Ne oyun oynuyorsun?
Kum.
Kum oyunu mu?
Evet.
Aa, bebek de gelmiş. Merhaba teyzeciğim, nasılsın?
O benim ı, önümde dursun, oynayacağım. Ay.
Tamam, onunla beraber oynuyor musun anneciğim?
Evet, ben su doldurabilir miyim?
Evet. Arkadaşlar Andria su doldurmaya gidiyor denize. Anneciğim gel kapağını şey yapalım.
Al, ay, anlamadım ki.
Açalım. Açalım ondan sonra.
Ay ayağım, ayağım acıyor.
Bence babana ver kapısını açsın diye.
Ayağım acıyor.
Tamam.
Yavaş gitmeliyim.
Dikkatle git. Terliklerini giyin anneciğim.
Ama anne,
Taşlar şey biraz sert. Arkını acıyor. Acıtıyor evet. Sorun değil anneciğim, giy.
ama beni acıtıyor taşlar.
Tamam, şimdi ayakkabını giy güzelce. Arkadaşlar deniz kenarısı bugün çok hava güzel. Andria da eğlenmeye geldi.
Aa, su bana ıslak mısın anne?
Andria'cığım, denizi seviyor musun?
Seviyorum.
Duymadım anneciğim.
Çok, çok seviyorum.
Ay tamam. Giydin mi?
Ay, yemiyorum ki.
Aa tamam.
Bir tanesini yiyebildim.
Başardın. Aferin sana.
Ay, dur dur.
Bence kalk, ondan sonra giyin. Daha kolay.
Hayır, böyle daha rahatım. Anne.
Efendim anneciğim.
Çok. Orada balık var anne.
Ne balığı?
Bak.
Evet. Abiler balık tutuyor.
Anne en iyisi geldi. Ay, yere.
Al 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 su al gel.
Ay, aa, her yerim ıslandı.
<laughs> Aldın mı? Tamam, sorun değil anneciğim. Ne yapıyorsun? Aa, kocaman bir taş getirdin. Aa, ne ses geliyor? Helikopter sesi geliyor.
Orada. Hayır, uçak.
Uçak mı?
Ha, uçak.
Tamam.
İki tane.
Bence kumları kovaya dökül.
Kule yapacağım.
Dök bakalım, doldur.
Kule.
Kule yapıyor musun?
Evet. Şimdi buraya. Ne yapayım şimdi? Ha, burayı açacağım.
Aha, kapısı.
Oo!
<laughs> Kapısı çıktı.
Bir daha almam lazım.
Tamam tamam.
Döküldüm. Ama ama ıslanırım.
Tamam. Git al anneciğim.
Anne.
Korkma, kıyafet getirdim. Sana kıyafet getirdim, başka bir kıyafet. Tamam, gel gel gel.
Koş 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 koş. Islanmadan. Tamam.
Kamyon da getirdin mi sen?
Evet.
Kum dolduracak mısın?
Evet.
Hmm, kurek de getirdin. Ay bebek düştü, ağlıyor. Bebek bir şey değil, bir şey değil canım.
Ah.
Andria ile beraber oynuyorsunuz.
Anne, anne.
Hep terliklerle uğraşıyorsun anneciğim.
Çıkı. Tamam.
Doldur doldur.
Şu an ben delik açıyorum.
Hı hı. Hazine yapıyor musun?
Hı? Duyamadım.
Hazine yapıyor musun?
Hayır. Kule için.
Kule için mi? Çok güzel bir taşlar var. Kocaman, çok küçük, orta boy. Ben taşları çok seviyorum. Rengarenk taşlar var. Denizin sesi çok güzel. Huzur veriyor insana. Evet. Döktün mü su?
Biraz da. Evet biraz. Yeter ama. Bence bu kadar yeter mi?
Bilmiyorum, sen yapacaksın.
Ama az oldu.
Az oldu mu?
Az kule olmaz. Biraz daha su lazım. Çünkü e, kule su olmalı. Çünkü ben hep yapardım ya.
Hı hı.
Olmuyor. Ay suyum bitti.
Kureyi bana ver, kamyonu da doldurayım da ben. Kureki ver bana. Ben de yardım edeyim sana.
Bununla da teşekkürler anne.
Aa, arkadaşlar kamyonu dolduruyoruz. Güzelce bir ev falan yapalım.
Anne ıslanıyorum.
Islanmazsın anneciğim. Şimdi kamyon hazır.
Islandım.
Yardımına geliyor Andria. Kamyon.
Eh, çok ağır.
Ağır oldu mu?
Evet biraz.
Döküyoruz, döküyoruz.
Anne onu verir misin bana?
Uh. Buyurun canım.
Bu biraz kaldı da.
Evet.
Birazcık kaldı ama yeter.
Hmm.
Hadi kamyon.
Boşaltın mı?
Hadi.
Be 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 be. Gel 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 kamyon.
Hadi biraz daha getir bana.
Getireyim mi?
Evet.
Tamam, kureki ver bana. Senin arkanda duruyor. Ben de yardım edeyim.
Burada su gelsin diye.
Küçük bir havuz yapıyor musun orada?
Evet.
Su doldurman lazım.
Su oldu. Anne ben o tarafa geleyim.
Evet.
Ha, onu unuttum orada. Ben, ben deniz kenarısını çok seviyorum.
Hı hı. Seviyor musun?
Evet. Bayılıyorum. Ama şu büyük taşları almamız lazım.
Evet. Hı hı.
Anne ne kadar zor bir iş ya.
Zor bir iş mi?
Evet.
Hı hı.
Büyük bir havuz yapıyorum.
Büyük mü havuz?
Evet, aa, ayaklarım gömüldü.
Ama bence biraz su getir bakalım, olur mu? Olur mu?
Olmaz bence.
Bence de olmaz. Sular hepsisi gider.
Ama bizim... Evet.
Sular hepsisi dibe gider.
Altı. Ama henüz gömmem lazım biraz.
Tamam.
Çünkü büyük olmalı. Çünkü biz aileyiz ya.
Evet. Kocaman bir havuzu yapıyor musun?
Evet.
Bu arada senin saç renklerin ne kadar güzel.
Teşekkürler.
Süslamışsın deniz kenarısı için. <laughs>
Ya ben biraz böyleyim ya.
Çok iyi yapıyorsun. Kendine çok güzel bakıyorsun. Ben seviyorum.
Sa- saçlar eskimesin diye yapacağım.
Hı.
Saçlar es eskimesin diye.
Evet.
Yeter mi bence ya? Yok yok.
Andrea'cığım, bebeğin de ağlıyor.
Bebek ne yapıyorsun? <gasps> Taş gözüne girmiş.
Ay yazık çocuğa ya.
Tamam bir şey değil.
Bence bebeği göm. <laughs> Tamam, bir şeydir anneciğim.
Elbisesi ıslanır. O zaman bunun içine koyarım sonra.
Evet.
Ama su doldurursam bu ıslanır.
Ama su doldurma. Sadece onu göm.
Tamam.
<laughs>
Ama ama ona için başka bir şey yapacağım.
Tamam.
Yok yok. Hadi.
Bebek gömmek istiyor. Kafası kalsın.
Yok.
Üstüne dök sadece.
Evet, çünkü nefes alamaz çocuk.
Evet ya, yazık olur ona. Göm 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 göm. Çok mutlu ya, onu gömüyorsun. <laughs>
Bir kere de benim Mina da gömülmüştü biliyor musun?
Evet.
Arkadaşıyla beraber.
Evet. Çok güzeldi, onu gömdün.
El, elleri kaldı.
Evet.
Ellerini de gömeyim.
Hı hı. Bebeği gömdük arkadaşlar, gördünüz mü?
Aa, pofidik ayakları kaldı.
<laughs> Evet.
Pofidik ayaklar. Gidin.
Ağlama canım, çıkartıyoruz seni. Ağlama, eğlen sadece.
Dur, hayır hayır, sadece yanağına bir şey geldi diye korktu. Taştı.
Aa, ben sandım korkmuş.
Ağzını açtın mı?
Evet. Ama sakın ağzına kum falan girmesin. Bebek hasta olur.
Ben taş ben taş elimde abla.
Evet, çok güzel. Aa, ağzına sokma, hasta olur.
<laughs>
Ya yaramaz Andria.
Ben sokmadım, kendisi aldı ağzına.
Aa, çıkart çıkart, o anlamıyor bebek.
Baktım. Elimi gömme, elimi gömme.
Hı hı.
Gömelim elini, gömelim. Anne, beni niye gömmüyorsun?
Hı. <laughs> Şimdi hava soğuk ya, yazda seni gömerim.
Of.
Şimdi çok soğuk hava.
Anne kürü.
Sadece oynamaya geldik biz.
Tamam. Böyle daha kolay.
Evet. Gözüne giriyor. Ay, ne yapıyorsun Andria bebeğe? Ay yazık, bebek Andria'nın yüzünden neler neler yaşıyor.
Sildim.
Aferin sana.
Aa, ayağım, ayağım ağrıdı.
Anneciğim. Anneciğim.
Efendim.
Arkadaşlarla bir konuş.
Bay bay arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun.
Güzel arkadaşlarımız, hiç unutmayın, biz sizi çok seviyoruz. Biz deniz kenarısına çıktık ya, size de göstermek istedik. Sizinle beraber paylaşmak istedik. Siz de biz, bizimle beraber eğlenin, tamam? Görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Görüşmek üzere.